Bismillah. Sevgili kardeşlerim, can dostlarım, çok heyecanlıyım. Çok güzel bir duayı paylaşacağım sizlerle. Onun mutluluğu içerisindeyim kardeşlerim. Kenzül Arş duasından konuşacağız. Evet sevgili dostlarım, birçoğumuzun meşgul olduğu bu dua, birçoğumuzun okuduğu böyle duaların arasında yer verdiği dualardan birisi Kenzül Arş. Nice güzelliklere kardeşlerimin nail olduğu bir dua Kenzül Arş. Bilmeyen, haberi olmayan kardeşlerim de duysun diye Kenzül Arş duasından bahsedeceğim. Duamıza geçmeden önce sizden ricam inşallah videomuzu beğenmeyi, bu içeriklerimizin devamı için de kardeşlerim kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ediliyor. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, Cebrail aleyhisselam bana şöyle dedi. Ey Muhammed aleyhissalatü vesselam, kim ömründe bir defa bu duayı okursa Allahu Teala onu kıyamet gününde yüzü ayın 14'ü gibi parlak haşreder. Allah Allah. Hatta bütün insanlar onu bir peygamber veya melek sanarlar. Ya Rabbi bu kulun da kim derler. <laughs> Ben ve sen onun kabrinin üzerinde dururuz diyor. Ona hesapsız ve azapsız üzerine binip cennete girmesi için cennetten bir burak getirilir, bir binek getirilir. Sırat köprüsünden böyle çiv, şimşek gibi geçer. Ne civı? Çivden daha hızlı, şimşek gibi. Onun günahı denizlerden, suyundan, denizlerin suyundan, yağmurların damlasından, ağaçların yapraklarından, kumların adedinden, taşlardan daha fazla olsa kendisine kabul olunmuş bir hac sevabı. Allah Allah. Ve 1000 umre sevabı yazar diyor ya. Korkan kimse okursa Allah onu korktuğundan emin kılar. Susayan kimse okursa Allah onun susuzluğunu giderir. Aç olan okursa giyindirir. Hasta olan okursa şifa verir. Ya hastanın üzerine okunursa hastalığından kurtulur. Sevgili kardeşlerim, dünya veya ahiret ihtiyaçlarından birisi için okursa Allah ona istediğini verir. Bir düşmandan veya sultandan korktuğu için okursa Allah onu onların şerrinden korur.
Ve Allah'ın mahlukatından gelecek olan tüm zarar ve eziyetleri kendisine ulaşmaktan men eder. Borçlu olan okursa borcundan kurtulur. Hiç kimseye muhtaç olmaz. Eğer onu hasta yatan, hasta olan bir kişi yazıp üzerinde taşırsa iyileşir. Kadın taşırsa kocası ona ikram eder. Ya insü cinnin, şeytanın sancı ve hastalıklarından kurtulur. Kayıp ise ailesine sağ salim kavuşur. Bu duayı okuyan için cinler ve melekler istiğfar eder. Ömrü bereketli olur. Kim 5 defa okursa Peygamberimizi rüyasında görür. Kim Fatiha'yı, İhlas suresini, Kafirun suresini, Felak Nas suresini üçer defa okuyup sonra da bu Kenzül Arş duasını okursa Allah ona karşılaştığı bütün varlıkların şerrinden Allah onu korur. Her türlü hastalıktan, her zalimin şerrinden Allah onu emin kılar ve bütün isteklerini verir. Kim ki okuduğu gibi onu yazıp üzerinde taşırsa, başının altına koyup uyursa Allahu Teala o kimsenin malından çalınanı veya evinden kaçanı geri iade eder. Akan suya okursa su durur. Yahut yanan ateşe okursa ateş söner. Dağ üzerine okursa dağ paramparça olur. Kim ki 2 rekat namaz kılıp her rekatında Fatiha ile beraber İhlas okuyup selam verdikten sonra da kardeşlerim bu duayı okursa dünya ve ahirete dair ne isterse tüm isteklerine nail olur. Bu duanın fazileti sayılamayacak kadar, zikredilemeyecek kadar çoktur diye kardeşlerim ifade ediliyor. Ne bu? Kenzul Arş duası. Bak bu kadar saydım, daha bunlar benim aklıma gelenler. Kaynaklardan kardeşlerim bakıyorum, aktarıyorum size. Abi neler neler var biliyor musun? Böyle bir şey yok. Kenzül Arş duası. Nasıl okunur hocam? Beraber okuyalım mı? Ben okuyayım yavaş yavaş, siz de amin deyin, olur mu? Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. La ilahe illallahul hakemul adlul metin. Rabbuna ve rabbul abainel evvelin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh.
Lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. Ve bihi nesta'inu ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La ilahe illallah şükran li ni'metih. La ilahe illallah ikaran bi rububiyeti ve subhanallahi tenzihen li azameti. Es'eluke Allahümme bihakkı ismikel mektubi ala cenahi Cibril aleyke ya Rab. Ve bihakkı ismikel mektubi ala cenahi Cibril aleyke ya Rab. Ve bihakkı ismikel mektubi ala cenahi Mikail aleyke ya Rab. Ve bihakkı ismikel mektubi ala cebheti İsrafil aleyke ya Rab. Ve bihakkı ismikel mektubi ala keffi Azrail aleyke ya Rab. Ve bihakkı ismikellezî semmeyte bihi munkeran ve nekiran aleyke ya Rab. Ve bihakkı ismike ve esrari ibadike aleyke ya Rab. Ve bihakkı ismikellezî temme bihil İslamu aleyke ya Rab. Ve bihakkı ismikellezî telekkahu Ademu lemma hebete minel cenneti fenedâke felebbeyte duaehu aleyke ya Rab. Ve bihakkı ismikellezî nedâke bihi situ aleyke ya Rab. Ve bihakkı ismikellezî kavveyte bihi hameletel arşi aleyke ya Rab. Ve bihakkı ismikel mektubi fi't-Tevrati vel İncili ve'z-Zeburi vel Furkani aleyke ya Rab. Ve bihakkı ismike ila munteha rahmetike ala ibadike ya Rab. Ve bihakkı temami kelamike aleyke ya Rab. Ve bihakkı ismikellezî nedâke bihi İbrahimu fec'alten nâra aleyhi berden ve selâme aleyke ya Rab. Ve bihakkı ismikellezî nedâke bihi İsmailu feneceytehu minezzebhi aleyke ya Rab. Ve bihakkı ismikellezî nedâke bihi hudu aleyke ya Rab. Ve bihakkı ismikellezî da'âke bihi Ya'kubu feraddete aleyhi besarahu Yusufe aleyke ya Rab. Ve bihakkı ismikellezî nedâke bihi Davudu fec'altehu halifeten fil ardı ve alente lehul hadide fi yedihi aleyke ya Rab.
Ve bihakkı ismikellezî de'âke bihi Süleymanu fe'a'taytehu'l mulke fil ardi ve aleyke ya Rab. Ve bihakkı ismikellezî nedâke bihi Eyyubu fenecceytehu minel gammillezî kâne fîhî aleyke ya Rab. Ve bihakkı ismikellezî nedâke bihi İsa ibnu Meryeme feahyeyte lehu'l mevte aleyke ya Rab. Ve bihakkı ismikellezî nedâke bihi Musa lemma hatabeke ala turi aleyke ya Rab. Ve bihakkı ismikellezî nâdenke bihi fi asiyetü emra'etu fir'avne ferazaktehel cennete aleyke ya Rab. Ve bihakkı ismikellezî nedâke bihi benu İsrafile lemmâ câvezul bahra aleyke ya Rab. Ve bihakkı ismikellezî nedâke bihil hidru lemmâ mesâ alel mâ'i aleyke ya Rab. Ve bihakkı ismikellezî nedâke bihi Muhammedun sallallahu aleyhi ve selleme yevmel gâri feneceytehu aleyke ya Rab. İnneke entel kerimul kebir. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. İlahi ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Kenzül Arş duasının hürmetine duamıza amin diyen kardeşlerime, bizlere ya Rabbi dünya ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Maddi manevi katından zenginlikler ihsan eyle. Değil namerde, merde dahi muhtaç eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi hasta kardeşlerime şifa ver. Derdi olanlara deva ver. Borcu, sıkıntısı, kederi olanlara hacet kapıları halk eyle. Kendimizden, ailemizden, çoluk çocuğumuzdan, ana babamızdan hasta olanlara şifa ver. Derdi olanlara deva ver. Sıkıntısı olanlara imdad eyle, yardım eyle ya Rabbi. Çoluk çocuğumuzu namazlı, abdestli, güzel ahlaklı eyle. Bizi seve seve namaz kılanlardan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi darda zorda koyma. Ya Rabbi geçmişlerimize rahmet eyle. Ya Rabbi onların kabrini pür nur, makamını âli eyle. Vatanımıza, milletimize, memleketimize dirlik düzen ihsan eyle. Bizi görünür görünmez hastalıklardan, salgınlardan, afetlerden Ya Rabbi muhafaza eyle. Güç yetiremeyeceğimiz imtihanlardan muhafaza eyle. Ya Rabbi cennetinle cemalinle nasip eyle. Ya Rabbi cehenneminden azad eyle. Ya Rabbi peygamberimizin şefaatine nail eyle. Ya Rabbi sana layık kul, Habibine layık ümmet eyle. Ya Rabbi imandan, Kur'an'dan ayırma. Ya Rabbi son nefesimizi eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek vermeyi bize nasip eyle ya Rabbi. Amin, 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 amin.
İşte bu Kenzül Arş duası. Sonrasında kardeşlerim Kenzül Arş duasını beraberce okuduk. Ondan sonra da kendimiz için istedik. Rabbim makbul eylesin. Siz de bu Kenzül Arş duasını inşallah okumayı kardeşlerim ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Eyvallah.